Kazakistan'da da salgın tedbirleri gevşetiliyor. Kazakistan Sağlık Bakanı Ajar Ginayat hükümet toplantısında alınan yeni kararları açıkladı.
Kazakistan'da vaka sayıları hızla düşüyor. Kazakistan Sağlık Bakanı Ajar Ginayat, hükümet toplantısında salgın tedbirlerinin gevşetildiğini açıkladı. Alınan yeni kararlar çerçevesinde kurum ve kuruluşların evden çalışma süresi sona erdi. Çalışanların ofise dönme süreci başladı. Kazakistan sınırları içinde yaşayan ikinci doz aşısının üzerinden altı ay geçmeyen vatandaşlara artık zorunlu P C R testi yapılmayacak. Aşı pasaportlarının karşılıklı olarak tanındığı otuz ülkeye giriş ve çıkışlarda P C R testi istenmeyecek. Pfizer aşısı uygulanacak vatandaş kategorilerinde de değişiklik yapıldı. Sağlık Bakanlığı'na göre elli yaşın üzerindeki kişilerin yeniden aşılanması için Pfizer aşısı kullanılacak.